Ee, çok fena tuvaletim geldi ya. Miray'ı uyandırmadan tuvalete gitmeliyim. Uyandırınca çok kızıyor. Canım karım bebek gibi uyuyor. Çok yorulmuş olmalı. Onu uyandırmadan tuvalete gideyim, yoksa altıma yapacağım.
İşte geldim.
Canım karım sen hemen uyu, ben geliyorum. Hemen geleceğim.
İşte fakir beni görmedi. Şimdi Miray'a çok kötü şeyler yapacağım. <laughs>
Az kaldı altıma yapıyordum vallahi ya. Çok tuvaletim gelmiş, çok. Neyse çok ses çıkarmayayım da Miray uyanmasın, yorulmasın canım karım.
Seni sersem kalk al dayağımı ye, al bakalım sana.
Fakir ne yapıyorsun? Neden dövüyorsun beni? Yapma.
Kapa çeneni al. <laughs> Al bakalım sana.
İmdat, kimse yok mu? Yardım edin, kocam beni dövüyor.
Ne oluyor lan? Miray'ın sesi miydi o? Hı? Neyse ya, kabus görmüştür. Ne olacak ki bu saatte? Ne olacak başka?
Yapma fakir, ne yapıyorsun? Yalvarırım fakir dövme. Ne yapıyorsun ya? Neden dövüyorsun beni? Ha? Ne yapıyorsun? Manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Kapa çeneni al bakalım.
He.
Şimdi seni öldüreceğim.
Ne oluyor lan? O ses de neydi? Hı?
Olamaz, fakir geliyor.
Hı? Miray ne oldu sana ya? Ne oldu? Burada mı uyuyorsun? Manyak mısın ya? Çok uykusu geldi herhalde. Buraya gelmiş uyumuş. Allah Allah. Ama neyse, kocaman yatak, tek başıma uyurum işte mis gibi. Miray da orada uyusun. Oo mis gibi tek başıma uyuyorum işte. Oo.
E, eri eri.
Miray karıcığım neredesin ya? Allah Allah. Nereye kayboldu bu kadın ya? Nereye? Miray hayatım neredesin? Markete falan mı gitti acaba? Karnımda kurt gibi acıktı. Allah Allah, gidip bir bakayım nerede bu kadın? Hı?
İşte Kerem komiser bak orada fakir.
Ulan pislik fakir. Sen ne kadar iğrenç birisin lan.
Hı? Ne diyorsun Kerem ya? Miray'ın senin yanında ne işi var? Ben de onu arıyordum.
Niye arıyordun ha? Yine dövmek için mi? Al bakalım sana, al bakalım. Kadınlara vurmaya benzemiyormuş değil mi?
Oo canıma da değsin, al bakalım fakir.
Ha, ne oluyor Kerem? Manyak mısın? Niye vuruyorsun bana? Ha! Ne diyorsunuz siz? Ne saçmalıyorsunuz? Ha!
Gücün kadınlara mı yetiyor oğlum? Gücün kadınlara mı yetiyor?
Arkadaşlar, fakirin kötü ikizi şehrimize saldırıyor. Şehrimizdeki herkesi öldürecek. Ondan kurtulmanın tek yolu var, o da sizin destekleriniz. Bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Böylelikle bu kötü ikizden kurtulalım. Hadi arkadaşlar, bizi bir tek siz kurtarabilirsiniz.
Ne oldu fakir ya? Dün beni döverken Böyle demiyordun.
Ne saçmalıyorsun Miray? Ben seni dövmedim. Ben sana elimi kaldırabilir miyim hiç ya? Ben seni çok seviyorum. Kıyamam ben sana. Ben hiçbir kadına şiddet uygulamam.
Ulan bir de gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor. Allah'ım ya.
Yazıklar olsun sana ya. Seninle nasıl evlendim ben ya? Şuna bak, hala yalan söylüyor. Dün beni deli gibi dövdün. Döve döve bayılttın.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım. Yorumlarda yazın, ben kaka mı yapıyordum değil mi arkadaşlar? Ben Miray'ı dövemem. Bırakın Miray'ı, hiçbir kadına elimi kaldırmam ben. Valla ben yapmadım valla.
Hadi lan oradan pis yalancı. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Gideceksin eve, bütün eşyalarını toplayacaksın. Miray seninle boşanacakmış ve hak ediyor ama dua et şikayetçi olmadı. Yoksa seni hapse atardım, bunca yılın hatırı varmış.
Evet, senden tek isteğim benden uzak durman. Boşanıyorum senden, defol git. Nerede yaşıyorsan yaşa ama benden uzakta yaşa.
Ben yapmadım diyorum, ne olur dinle beni Miray, kovma evden.
Oğlum sen hala konuşuyor musun lan? Bak Miray'ı dinlemem, atarım seni hapse. Defol git, topla eşyalarını, bu evi de terk et. Miray'dan uzak olacaksın. Eğer seni on metre yakınında görürsem vururum, hapse atarım. Anladın mı fakir, anladın mı?
Tamam tamam da vallahi ben bir şey yapmadım, ben yapmadım. Of of ya of, ben hiçbir şey yapmamıştım. Ne yapacağım şimdi, artık bir evim yok, mecbur burada yaşayacağım. Of ya, Kerem beni şehirden de kovdu. Of, halbuki hiçbir suçum da yok ya. Ne oluyor ben anlamıyorum, ne oluyor ya, ne oluyor? Ben Miray'ı dövmedim ki, dövmedim. Of ya of, ben Miray'ı dövmedim, dövmedim.
Ulan hala çok sinirliyim ya, fakire bak sen, pislik fakir. Aslı hayatım nasılsın? Bugün neler oldu anlatsam inanmazsın ya. Biz fakiri var ya hiç tanıyamamışız, çok yanlış tanımışız.
He, nasıl yani? Neyi varmış ki? Fakir çok iyi biriydi. Ne yaptı?
Şerefsiz Miray'ı dövüyormuş, dövüyormuş Miray'ı. Kadına şiddet uyguluyormuş pislik.
Ne? Vay pislik. Ama yani fakir hiç öyle birisi değil ki. O korkak, güçsüz biri hem ayrıca yani. Nasıl şiddet uygulasın?
Demek ki işte gücü kadınlara yetiyor, ondan yani. Aman neyse, çok yorucu bir gündü. Onu şehirden kovdum. Miray da artık tek başına yaşıyor. Ben biraz dinleneceğim yukarı çıkıp, çok yoruldum. Bir şey olursa seslenirsin, hadi görüşürüz.
Tamam hayatım, iyi uykular.
Çok yorucu bir gündü ya, çok. Fakir çok uğraştırdı beni. En iyisi yatayım yatağıma, biraz uzanayım, dinleneyim.
He, ne oluyor? Kapı çalıp duruyor. Bakayım kim geldi acaba? He, kimse de yok ki. Ne oluyor ya? Ne oluyor? He, ne oluyor? Sen de kimsin? Fakir misin sen?
Ha, fakirim, gel bakalım buraya sen. Şimdi sana neler yapacağım. <laughs>
Hayır, sen fakir değilsin. Fakirin kötü ikizisin. Miray, Döven de sendin.
Evet, onu öldürecektim ama maalesef fakir geldi. O yüzden Miray yerine seni öldüreceğim. <laughs>
Yapma bunu, yalvarırım.
Kapa çeneni, al bakalım. Bir de polis olacak. Miray'dan bile dayanıksız çıktın. Tek darbeyle öldün. <laughs> Neyse artık gidebilirim.
O sesler de ne? Ne oluyor? He, olamaz Aslı hayatım, kim yaptı bunu? He, fakir, hayır. Olamaz Aslı, hayır. Aslı ölmüş, fakir onu öldürmüş. Onu şehirden kovduğum için, evden kovdurttuğum için herhalde. Benden intikam almak için canım karım Aslı'yı öldürmüş. Ama ben bunun hesabını sorarım. Onun nereye gittiğini biliyorum. Bu sefer işin bitti fakir, öldüreceğim seni. Aslı'nın intikamını alacağım, öldüreceğim seni.
Of, ne yapsam, Kerem'le gidip bir daha mı konuşsam ya? He Kerem? Ben de tam seninle konuşmayı düşünüyordum kardeşim. Bir yanlış anlaşılma oldu çok açık.
Lan karımı öldürdün, ne yanlış anlaşılması lan pislik. Aslı'yı öldürdün, ben de seni öldüreceğim fakir.
Ne? Aslı'yı mı öldürdüm? Oğlum ben karıncayı bile incitemem. Ya manyak mısın? Kerem kardeşim sen kafayı mı yedin ya? Yeter artık ya, beni suçlayıp durma. Ben ne Miray'ı dövdüm ne Aslı'yı öldürdüm. Manyak mısın?
Lan gözlerimle gördüm lan, yalan söyleme. Sen yaptın, gördüm. Evden elinde testereyle bıçakla çıktın, gördüm.
Ne testeresi ne bıçağı ya, ben et bile kesemiyorum, ekmek bile doğrayamıyorum ya, sen ne anlatıyorsun? Vallahi ben yapmadım vallahi.
Hala yalan söylüyorsun, hala öldüreceğim seni, öldüreceğim.
Of yeter, salak mısın sen? Fakir dediklerini yapabilir mi?
Ana aynı ben, bu ne lan?
He, ne oluyor lan, bu ne lan?
Miray'ı da ben dövdüm, Aslı'yı da ben öldürdüm. O silahı da indirmeni tavsiye ederim, bana kurşun işlemez.
Ha, bu benim kötü ikizim.
Demek sendin ha, sendin, Aslı'yı öldüren sendin, Miray'ı döven sendin. Ben boşuna fakiri suçladım. Sen fakirin kötü ikizisin.
Aferin Einstein, sonunda anladın. Sence bu salak fakir birini dövebilir mi? Birini öldürebilir mi he? Seni salak!
Kerem vur şunu vur.
Al sana, al al al.
Aptal, bana kurşun işlemez demedim mi? Boşuna mermilerini harcadın. <laughs> Ben şimdi gidiyorum. Miray'ı da öldürmeliyim. Sonra da sizin başınızın çaresine bakarım. <laughs> Yani başınızı koparırım. <laughs>
Hayır, Miray'a bir şey yapmana izin vermem.
Hayır.
Evet evet hadi öptüm bay, öldürdüm say.
Olamaz, kayboldu gitti.
Ne yapacağız Kerem, ne yapacağız? Miray'ı öldürecek.
Koş fakir koş. Ondan önce Miray'ı kurtarmalıyız. Yoksa öldürecek Miray'ı.
Hayır Kerem, yetişelim yetişelim. Miray ölürse ne yaparım ben?
Sen de mi yalana başladın Kerem komiser? Hayır, ben bu fakiri affetmem, yalan söylemeyin. Bana yaptığını ömrümün sonuna kadar unutmayacağım, affetmeyeceğim onu. Boşuna gelmişsiniz buraya kadar.
Miray ben değildim, o kötü ikizimdi. Aslı'yı da öldürmüş. Vallahi bak hayatın tehlikede.
Ya Miray salak salak konuşma, inanmalısın bize. Aslı'yı öldürdü kötü ikiz. Kötü ikiz yapmış, fakir değil.
Ya saçma sapan konuşmayın ya, masallarda olur o kötü ikiz falan. Mal mısınız nesiniz ya, affetmiyorum fakiri işte, affetmiyorum. Seni de iyi kandırmış Kerem. Aslı'yı da kesin bu öldürmüştür.
Lan gözlerimle gördüm diyorum Miray, seni korumamıza yardım etmelisin ya.
Evet Miray bak seni de öldürecek. Arkadaşlar ne olur yorumlarda Miray'a yazın. Biz doğruyu söylüyoruz değil mi?
Asıl ben fakiri eve alırsam o beni öldürür.
Ya hey Allah'ım ya hey Allah'ım.
İşte geldim. Şimdi Miray'ı öldüreceğim. Gel bakalım buraya Miray, gel bakalım. <laughs> Güle güle Miray.
Hayır olamaz Miray, arkanda.
Kaç Miray kaç.
He, olamaz, ne oluyor, doğruymuş.
Biz sana dedik Miray, kaçın kaçın.
Gelin buraya yoksa çok kötü yaparım sizi. Peki madem siz bilirsiniz. Madem kaçıyorsunuz ben de bütün ailenizi öldürürüm. <laughs>
Ay buranın güvenli olduğuna emin misiniz siz?
Hayır Miray, burası hiç güvenli değil. Burada olduğumuzu biliyor.
Evet demin bizim yanımıza geldi. Miray'ı öldüreceğim dedi. Buradaydık biz.
E biz niye buraya geldik o zaman, salak mısınız? Hepimizi öldürecek burada.
Yani şöyle burada oturup bir plan yapmalıyız. Buraya geleceğini biliyoruz. Bir tuzak kurup onu yakalayıp öldürmeliyiz. Silah işlemiyor ona.
Evet Miray, o yüzden geldik. Buraya geleceğini biliyoruz. Ondan önce davranırsak, tuzak kurursak onu burada öldürürüz. Kurtuluruz ondan.
Aynen, biz onu bulamayız ama o bizi bulacak. Bulduğunda da hazırlıklı olacağız. İşini bitireceğiz.
Ne kadar saçma bir plan bu ya. Bütün ailemiz şehirde yani. Ailemizi kaçıracak, onlara zarar verecek. Biz de mal gibi burada avlanmayı bekliyoruz. Of ya.
Madem benden kaçıyorsunuz, ben de bütün ailenizi, sevdiklerinizi buraya toplarım. Mecbur buraya geleceksiniz. <laughs> Önce bütün sevdiklerinizi gözünüzün önünde öldüreceğim. Sonra da sizi. <laughs> Bu şehir benim olacak. <laughs>